Ne yaptın Şehmuz?
Ağam, arabadakilerin tombalacıyla ne işi vardı ben de öğrenemedim.
Bu iş çok su kaldırır. Tombalacı ortalığı karıştırdıkça karıştırdı. Çakır'ın durumu nasılmış?
Ağam ezmişler.
Ha, yazık. Körle Köroğlu'nu ne yaptın?
Kör kuyuya attım. Kapı dışarı çıkarmadım.
Mal nasıl olmuş?
Ağam çocuklar tecrübe etti. Diyorlar ki böyle bir şey yok.
Heh, hadi canım. <laughs> Abuzer!
Emret ağam.
Hoş geldiniz.
Çek şöyle. Hoş gelmişsin ağam. Emrin yerine getirilmiştir ağam.
Haber aldım. Oğlun kıvıracak bu işi ha Abuzer.
Sayenizde efendim.
Daha çok mesafe alması lazım. Ama istikbal vaat ediyor.
Şehmuz, sen misafirlerini burada mı ağırlıyorsun?
Sayende yerimiz çok iyidir ağam.
Sen ne görüyorsun ki Abuzer? Yazık, oğlun gençtir.
Sizin gibi büyüklerimizin yakınında olmak, size hizmet etmek benim için tarifi mümkün olmayan büyük bir şereftir efendim.
Maşallah, maşallah. Şehmuz, bu oğlana bak, diline vurmuş ha?
Ağam sahibine sadıktır ama ittir nihayetinde, havlar. Kusuruna bakma.
2 gün ara verin. Tekrar sipariş var. Ondan sonra daha rahat bir yere geçersiniz. Şehmuz, dediğimi unutma.
Başım üstüne ağam.
Ula bir daha ağanın yanında ağzını açıp havlarsan senin dilini koparırım, tamam mı?
Bence ağa beni sevdi.
Yok ya. Ulan zürriyetsiz. Seni baban mı sevdi ki ağan sevsin? Hoş. Hayvan. Nerede benim gözlüğüm?